Hı.
Dedemin orada götü acır yalnız.
Sen bekle lan he.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle hep beraber toplandık. Ablam şurada. Soğan ekmeye gidiyoruz tarlaya. Biliyorsunuz zaten ektiğimiz yeri. Böyle başlangıcımızı yapmış olduk. Gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Şu an buradayız. Siz daha burayı görmemiş miydiniz demeyeceğim. İlla ki görmüşsünüzdür ama soğan buraya ilk defa ekiyoruz galiba sizinle. Öbür tarafa ekiyorduk. Böyle taramaya başladık. Ama hiç sıra görünmüyor gibi. Neyse. Bir kere daha gidip gelsin. Bunlar da patates şeysi. Ama daha erken olduğu için bunları ekmeyeceğiz. Patatesleri. Yine her zamanki gibi ilk başta böyle sürüyoruz. Önceki de, öncekinde de böyleydi. Burada da böyle yol manzarası var. Çok güzel. Merve yine yanımıza yemek getirmiş. Her zamanki gibi. Yanına almış şöyle pizza sabahtan kalma. Yiyoruz. <laughs> Bir şey yaradı bu sefer. Bir şeyler getirmesi. Annem yapmıştı. Çok da güzeldi sabah yaptığında.
Yeniği var ama gerek yok.
Evet şimdi ayırmaya başladık.
Çamurlarla ellemeyin bence.
Ya.
Kopar yapraklar.
Al anne. Kendine koy diyeceğim de.
Biraz verimli değil de hemen dökülüyor. Ben poşetlerle ekledim. Var mı merkeze kadar?
Arkadaşlar soğan ekmesini bitirdik. Bakın şu taflandan şurada görünen bir tane taflan var. Bakın şurada. Dedemin yanında hatta oraya kadar ektik soğanları. Şimdi sarımsak ekmek için tekrardan ee, şey çiziyoruz. Görünmüyor sırası. Sarımsakları da ekeceğiz.
Şuraya so soğan bırakayım. He? Bak, böyle dört beş lira bırakayım mor soğan. Dört lira. Evet babana.
Dede taş mı çekiyorum be?
O zaman burayı bırak. Buraya seni bir tane yerine çek.
Arkadaşlar bu arada komik bir espri değildi.
Şuna ektik değil mi?
Gülün de edemedim kızım. Kendim güldüm zaten.
Şuna ekeceğiz.
Bir kilo daha alacağım işte.
Ocağın içinde o ocağın içinde kafanıza göre gezmeyin. Bak kafam da kırıldı.
Yok bak. Aha. Şimdi buraya bir tane daha git buraya alsın.
Bir. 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 Dört tane beş kilo bir katalım. Dört kilo da alacağım bir kilo katalım. Tamam mı? Kalan da üç lira sarımsak.
Yarım kilo mor soğan yeter buraya.
Yok ya, çıkmıyor.
Az var, çok da yok ya.
Basma onları, bu hep kay kayma yapıyor.
Sık değil değil mi bunlar?
Öyle diyorlar da öyle ekiyorum işte.
Biraz Zeynep bırakalım zor olur.
Büyüyünce birbirine tutmuyorlar da. Kazma ça çapa sallayacak kadar. Şurada şurada.
Hani eldivensiz nasıl ekiyorsun acaba?
Yine eldivenle yapamam anasını. Sarımsağı da böyleyken zor tutuyor. İki iki.
Anne onlar üç sıraya gider mi öyle? Ben de başlayayım mı?
Bir gideyim ben ya, ben dikerim. Ama ayaklarım şey olmaz. Kesilirsin de.
Hı.
Böyle tuttu mu?
Ama o araya basın. Renkli motosiklet bizim oyun gibi.
Baba ya bak çok yapacaktım ya.
Yo level falan atlamadım. Ben yedek levellerden gidiyordum.
Merve'nin keyfi tıkırında.
Arkadaşlar bitirdik, gidiyoruz. Şu şey... Ay. <laughs> Of, bu sese biraz maruz kalacaksınız bakın. Şöyle. Gidiyoruz. İnekleri yapacağız. <laughs>
Bak buraya bir şey ekmeyeceğiz ya, nasıl güzel çekiyor görüyor musun?
Evet.
Yani ben buna her sefer şahit oluyorum yani. <laughs> Yapmayacağımız yere on numara çekiyor.
Ya abla bir de diyor ki <laughs> resmen biz varız.
Korkuyorum abla.
Gidiyoruz.
Ne kadar ot çıkmış şurada ya.
Evet. Çok da güzel çıkmışlar. İnekler bir gelse otlarlar ya. Hiçbir yere gitmeden otlarlar.
Ne ot çıkmış lan burada ya.
Evet, eve geldik. Her zamanki işimize girişimizi yaptık.
Eldivanları giymeyi unuttum.
Şu şekilde sılaj dolduracağız.
Eldiven mi?
Eldivan.
Biz gelince tabii ki de kömür de yanımıza geldi.
Dedim önde eldivan.
Kömür hemen yanımıza geliyor zaten. Huyu bunu. Değil mi ablacığım? Oh, o gözlerine bak onun gözlerine.
Kızlar sobalar yanıyor mu? Odunlar var mı içinde anneciğim?
Evet, ben atmıştım.
Yanıyordu ama.
Soba yanıyor mu o zaman?
Evet şimdi
Kömür. Ya yüzünü bizden niye esirgiyorsun ki?
yeni uyandı çünkü. Bak.
Yo, hiç de yeni yanmadı. Gözünde çapak var ama olsun.
Merve.
Bence yeni uyandı.
Temiz birisi o zaten.
Kovalardan.
Uh, bunun içine batırmışsınız. Bunun içine, bunun içine. Şimdi tavukları koyacağız.
Bir de iri yüksek seninle.
Koyacaklar. Dedem.
En çok şunu seviyorum. Tombik kısa boylu yapılır.
Yok ya.
Yürüyemiyor zaten, şuna bak.
İşte ondan diyorum.
Şimdi dedem arkasından hepsi gidecek bak. Hadi gençler yürüyün bakalım.
Dedem mıknatıs, onlar da demir.
<laughs>
Ama demir önden gidiyor. <laughs>
Ay.
Ay ayağına basacakmış bak. Zıplama yapıyor.
Bu şekilde herkes topladı.
Yumurta var mıdır bakacak. Ha, sizce var mıdır? İlk defa bekliyoruz.
<laughs> Yo.
Bence sanmıyorum.
Nerede arayacak yumurta?
Oğluklara bakacak işte.
Bence yoktur. Varsa artık o şekilde görürüz. Merve tenekleri taşı hadi.
Dedem, dedeme
Boşları buraya taşı yani.
E herhalde.
dolanıyorlar. <laughs>
Belli herhalde.
Yani doluları boşa taşıyacak değilim ya.
Güzel sılaj mı dolduruyorsun?
Yok.
Ne dolduruyor?
Arpa, arpa salıyor.
Saman taşıyor.
Oo, ver ben yapayım. Sen sen doldur.
Allah Allah.
Yorulma sen. <laughs> Geldi hamarattır.
Bu sılaj bir farklı ya, ben anlamadım ona.
Abi ilki gibi değil değil mi?
Hmm.
O sonuymuş galiba he?
Biraz daha büyük ve biraz daha
Ya da başıymış.
Hayır bu sanki biraz iri taneli gibi.
Evet. Bayağı. Öbürküne göre öbürküsü tillenmiş et gibiydi.
Hı hı.
Şey annesine mısırı Olmayan sular.
Böyle kart şeyden yapmışlar
Kart.
Hı hı.
sanki onu.
Aynen.
Sürüyorlar ya bu tomatlarını.
Zeynep elime de geçir direni de.
Yok kız.
Tomatlarını aldıktan sonra sapını yapmışlar demek.
Kömürün burnu da benim burnum gibi buz gibi.
Oo yumurta.
Kaç?
İlk defa yumurtamız oldu.
Bir tane mi?
Bir tane mi var?
Neden ki? Hava güzel diye mi?
Kim kaparsa onu tutsun diyor. Kimse kapamaz.
Yuhuu!
Göster bakayım. Küçük mü?
Allah'a şükür.
Eteyatı yok yok. <laughs> Bereketi içinde olsun.
Evet, oku Merve. <laughs>
Hadi Merve.
Evet, herkes seni dinliyor.
<laughs>
<laughs> Ay neyse.
Uzun zaman sonra bir yumurta.
Şunları doldurup ahırımızı yapacağız.
Anneannesinin bal olmuş bu bal. Bal bal. Bal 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 bal.
Herkes seviyor. Gidecek buradan, uzaklaşacak.
Limon nerede kim bilir.
Evin oralardadır o da.
Size yumurta kırıldı desem üzülür müsünüz?
Aa, birazdan kuzuya bakmaya gidelim.
Şaka şaka kırılmadı böyle.
Merve onu gerçekten git ahıra koy hadi. Aç kapıyı.
Ya da eve gideceksen eve git.
Birazdan kuzunun yanına gidelim. Şimdi koyunların yanına gidiyoruz. He?
Çocuk bütün koyunların içinde mi?
Evet. Zeynep tavukların suyunu dolduralım unutma. Bak limon buraya içmeye gelmiş. Aa yavrum benim, akıllı çocuğum. Orada su yok ya, buraya gelmiş.
Su işte.
Su içmeye. Unutmayalım tamam mı onu doldurmayı? Buraya su içmeye gelmiş çocuk. Oradaki yok ya. Hadi Zeynep doldur sen, içeri bana verirsin.
Su içmesin canım su. Aa.
Ya o içmesin. Tavuklar içiyor ya yani dışarıdaki. Şşt, yavaş. Yavaş. Yavaş ablacığım. Bunların suyu var mı bakalım hemen. Evet azıcık azıcık suları kalmış.
Ay boncuk ne yapıyorsun görmeyeli?
Gençler bir dakika bekler misiniz? Şimdi size tam yem verdiğimiz zaman herkes sessizleşecek zaten.
Bana o lezzetli şeyi bulun.
İşte o da,
Ne oldu ne
Çekilin.
o da burada işte.
oldu?
E abası veriyorum bombayı içeri.
Zeynep sen de girsene içeri.
He?
Sen de girsene. Hadi gir.
Boncuk çıkacak.
Çıkmaz.
Nasıl?
Elindekini salla. Gir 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 gir. Merve kapat kapıyı.
Tamam ben kapıdayım.
Zeynep sendeyiz.
Kapıyı kilitledi mi sen ya da?
Yavaş çocuğu ezdiniz kızlar. Tamam tamam.
Oyaladı, oyaladın ya o sırada döktü.
Tamam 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 tamam. Beni de salladılar.
Durun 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 ayağım. Çocuk.
O dursun, onu bir parçalayacağız. Dur. Hadi sen işini hallet.
Bir dakika.
Su dolacak bir de bunlara. Tamam tamam tamam.
Kömür de geldi.
Heh. Her yere eşit tamam.
Bir de ortaya. Aa çocuk ben peki?
Ya çocuğu eziyor. <laughs> Ablacığım.
Kızım dur.
<laughs> Hadi.
Ya ama çıkamıyorum hiç öyle bakma.
Çıksana.
Aa sanki istekle oradayım.
Ay. İşte bu burada bir tanecik. Aha da burada. Abişi. Sevmek istiyor musun abişi?
Al işte. Bak bağırıyor hemencik. Bağırıyor hemencik albaşı.
Tamam.
Gitme gitme.
Kapı
Gitme.
Yem işi bitti.
kilitlenmiş ya. Kapı kilitlenmiş.
Ablası alsana.
Kapı kilitlenmiş.
Gidiyor. Nasıl kilitleniyor ha?
Ben
Zeynep abla.
Dur çekme. Heh, tamam hadi sev burada.
dışarı çıkarın.
Ne yapıyorsun?
Yo sevsin burada. Suyun içine girecek şimdi. Merve tutsana. Yani sen de. Değişiksin, sevecek mi sevmeyecek mi?
Kız mıydı bu?
Evet.
Ay.
Bir şey yapmaz.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ben de seveceğim.
Tamam.
Yapayım, yapayım. Of. Seni yaradana kurban.
Oh!
Seni yaradana kurban.
Böyle öpeceksin işte.
Seni sümüklerini çekerim kız.
Hemen bağırıyor.
Sümüklerini çekerim.
Ne yapacaksın sümüklerini çekip?
Sümüklü. Ayrı bir lezzet kazanacağım kendime.
Açıldın mı?
Evet.
Sessizdin daha dün. Daha dün sessizlik vardı.
Aa, niye bakıyorsun abla?
Ay. Ağzın süt mü kokuyor? Hmm.
Oo, konuşma da var.
O zaman tamam falan. <laughs>
<laughs>
Ama öpülmüyor suratı. Yok, anladın mı? Küçük. Küçük orası.
Ama dilini çıkarıyordu.
Küçük orası. Bakayım diline. Ya dişlerine bakayım.
<laughs> Ay!
Ay. İki tane var.
Aa, kızı annesine şikayet ediyor şimdi.
Kapak açma.
<laughs>
Hayır. Bir şey yok. Bir şey yapmadık.
Bir şey çiğniyor. Tamam bak buraya. Bağır bakalım. İşte böyle.
Tamam.
<laughs> Hayır ısırma ya.
Evet bak bak. Kırt falan.
Canı acımasın bu çocuğun.
Ay kapat çeneni.
Evet. Tamam hadi bırak. Şimdi ot getirmeye gel.
Bak bak şimdi. Ot bunu yedikten sonraymış. Biraz şey oldu ama.
Ne fark eder?
<laughs> Eyvallah ne, nasıl da fark eder?
Kendi atladı zaten.
Bakın.
Koydurtmazlar şimdi.
Hayır.
Bunlar da burada bekliyor abla.
Boncuk.
Neyse otlarını verelim. Git al gel.
Bunlar da burada.
İyi arkadaşlar. Sen git getir kızım, ne olacak? Ona yeter sonra geliriz. Hemen gelmiyorlar hadi.
Of çok iyi yaptım kuzuyu var ya.
Ama eyvallah yalağı da ben böyle üstüne ot koyuyorum ya. Sadece o siyahı koymuyoruz.
Ya oraya koymuyorum ki. Yo.
Saçmalama.
Hayır.
Evet biz dedemle bekliyoruz. Bunu yiyorlar. Ondan sonra azıcık siyaha. Bir de uzun boydan boya buna. O yüzden bunu yedikten sonra biraz verir de.
Ha, oraya gitmiş. En sona gitmiş.
Bekle getireyim yine de.
Getir getir.
Nerede?
He? Ne oldu? Böyle şimdi otlarını verelim. Sonra ahıra. Süt yemi bitmişti. Şimdi dedemle ablam gitti biz şeylerini veresiye kadar. Bunların hepsine her şeylerini yaptık. Bir tek süt yemleri kalmıştı. Onları da şimdi verip eve gideceğiz. Ah yoruldum. İndirdik de. Dört çuval getirmişler. Oh. Nereye götüreceksin şimdi onları?
Hı?
Dedeme diyorum. Çuvalları nereye götüreceksin?
Garaja götürüyorum. Boş çuvalları garaja götürüyorum. Oradan onları
Katlıyorsun.
satıcı satıyor.
Katlıyorsan onları satıyor.
Çay parası yapıyor.
Evet. <laughs>
Torunlara okul parası yapıyor.
Ay. Hızlı gidip geldiniz ha.
Allah.
Oyalanmadan.
Ama aslında yavaş gittik ama
Bence de yavaştı.
Bilmiyorum. Bence hızlıydı.
tırmıklar yere değdi. Ağırlık şey yapınca kalkmadı. Hidrolik.
Bana hızlı gibi geldi valla.
Ve hep dağıtabilirsin. Hazırladım.
Hadi. Bir dakika.
Mela'ya mı gidiyoruz?
İlk baş Mela'dan gelelim. Ben güzel bir tane alayım mı?
Hadi gel. Ben de bunlara alıcıdan süt sağdım azıcık. Akşam sağmadık. Elim, elimle sağdım.
İdare et. Şimdi Mela'ya iki. Hemen de kenara geçiyor. Bak o kadar şey yani.
Maşallah benim çocuğum.
Ay düşüyordum.
Bu vermene izin veriyor yani. O bayağı yemişler bak kepekler falan.
Aynen. Bir dakika şöyle.
Dur Mela.
Bir. Çek hayır.
Hayır ablacığım.
Kızım var orada. Diğerini de ben güzel yesin diye şuraya köşeye koyayım.
Tamam.
Şimdi bunun bir tane
Ceylan da doğuracağı için ona yelin yapması için üç tane veriyoruz.
üç.
Şimdi bir zaman kesmiştik. Başladık yine. Sen hep şuraya bu tarafa da at. Buraya at.
Ama orada şey yok ya ondan.
Olsun var azıcık.
Üç, üçüncü buraya.
Öbürkü yemesinden iyidir. Tamam.
Şimdi Meloş'a da iki tane verin dedi annem.
Tamam sen git oraya. Meloş çık. Şşş. Çık. Haydi.
Dur kız yemeğe
Verilecek size.
Kömürleri mama verdiniz mi?
Verdi.
Ona da verdik, süt de sağlık.
Benim oğlum buradaymış ya.
Güzel bir zeytine iki kürek daha lazım. Heh.
Ece'ye küspe verdiniz mi?
Fazla olmuş mu? Verdik her şeyi.
Verdik. Slash.
Minişlerin yemi?
Herkes tamam.
Herkese verdik işte bir süt yemi kaldı.
Ay minişleri vermeyecek mi? Fazla koymuşsunuz.
Meniş de iki tane yiyor, onun dışında yiyen yok. Baştakine de aptalımız verirsen bütün yanında yok.
Fazla olanlara ver.
Oğlum Eve abla Miniş'e sılaj vermedin mi?
Verdim. Zeynep sence vermeme ihtimalim var mı?
Hani bu?
Yemiştir. Ne olacak?
Bomboş ama.
Yemiş.
O, onu bir inek düşün, o karşısında işte.
Azıcık saman koyalım yemişse.
Mesela bu baştakinde azıcık var yine sılaj yok.
Ece hiç yememişsin ablacığım.
Ece kucu.
Ye ye birazcık daha ye. Yesene kız. Alaca da şeylerini üstlerini yemiş, altlarını yemiyor. Vallahi aç kalırsın söyleyeyim yani. Hani bunu bunu bildireyim vallahi.
Bu kaç aylık oldu? on üç Ağustos'ta doğdu. on üç Eylül, on üç Ekim, on üç Kasım, on üç Aralık, on üç Ocak, on üç Şubat.
Bir yaşına girmedi galiba.
Korkuyor.
altı aylık.
Pek tatlı.
altı aylık mı?
Aynen.
Ya, daha bir yaşında değil.
Bir yaşında değil de.
Tuvaletini yapacak şimdi. Çocuğu korkuttuk. Suyuna da yapmasa bari. Ah.
Kömür. Kalk gidiyoruz kömür.
Limonu da öbürkü beyaz kedi daladı, çocuğu korkuttu.
Hadi.
Aa, cam açık kaldı.
Kömür. Kalk gidiyoruz.
Şimdi ablam gelirken ışıkları <laughs> kapatacak.
Tek tek bak gelirken.
Zaten. <laughs>
<laughs> Onda. Ya nasıl ezbere biliyorsun hangi düğme hangisini?
Dışarısı da güzel. Sırayla hepsi zaten.
Sırayla mı?
Evet. Orada sıralı yani. Aa, sılajın üstünü kapatalım. Dede sılajın üstünü kapatmayacağız mı?
Slash, slash'ı kapattın mı?
Ah.
Slash kapalı mı? Slash.
Sabah alacağım ya.
Eve gidiyoruz. Videoyu kapatacağız.
Hadi.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.